Ben Burdur'un Bucak kazasından Mustafa Güneş çiftçilerinden. Biz burada çöreotu, misir, yonca bunlarla meşgul oluyoruz. Bu çöreotu, bu su olmasa çöreotu kurumuş olacak. Ama su birliği bize dekara 100 ton su verdi. Biz bu çöreotlarımızı suladık ve şu anda da devamlı sulamaktayız. Bir şikayetimiz yoktur. Gelenden gidenden Allah razı olsun. Su ayağımıza geldi. Tarlalarımızın içinden her yerinden geçiyor. Onun için su ayağımızda, suyu boruyu döşe, saati kur, suyu sula. Eskiden bu su yoktu. Su olmadığı için sulama şansımız yoktu. Sulanmazdı yani. Şu anda Bucak'ın barajından geliyor. Onaş Barajı deriz. Ve Onaş Barajı'ndan bizim Bucak Ovası'na, Dereköy Ovası, bu ovaya su boruyla geliyor. Borular döşendi, kuleler yapıldı, suyumuz ayağımıza geldi. Bütün su birliği ne çalışan arkadaşlara, sayın bakanlarıma, sayın cumhurbaşkanıma Allah razı olsun.